Kalbini paha biçilmez bir hazine gibi koru. Çünkü gerçekten öyle. Birisi mesajlarına cevap vermiyorsa, gelecek hakkında konuşmak istemiyorsa, plan yapmaktan kaçıyorsa ve en önemlisi iletişim kurmayı reddediyorsa o kişiyle gerçek bir ilişki kuramazsın. Sen suskunluktan fazlasını hak ediyorsun. Bak, onları düzeltmek senin görevin değil. Değerini ispatlamak senin görevin değil. Görülmek, duyulmak ya da sevilmek için yalvarmak zorunda değilsin. Senin tek görevin kalbini korumak ve sınırlarına saygı göstermek. Bazen en güçlü öz sevgi biçimi hoşça kal demektir. Evet, canın yanar. Evet, korkutucudur ama iyi olacaksın. Bir başkası gelecek. Ve bu arada kendini seçmenin huzurunu bulacaksın. Çünkü hiçbir yere varmayan bir şeyin içinde kalmak mı? Asıl kalp kırıklığı budur. Eğer bu sözler sana dokunduysa bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaş.